Oyun Yıldızı'nın herkese selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Odanın önünde iki tane meşalemizi yaktık. Meşalemiz nasıl? Fazla fazla var. Boss'a girerken arkadaşlar 100 ışıkla gireceğim. O yüzden saklıyorum. Şu da stres azaltıyordu diye hatırlıyorum. Belki savunma falan da olabilir ama sanki stres direnci ya da öyle bir şeydi işte. Neyse, önemli değil. Hemen gelelim şu arka sıraya. Zehrimizi atalım. Daha sonra burada bir işimiz yok. Arkadan bir arkadaşı öne çekebilirim. Şövalye ile öndeki bir arkadaşı indirebilirim. Veya direkt vurabiliriz. Bence şununla vuralım ya. Daha çabuk ölsün. Ya bir canı kalmış ya. Tüh. Şu da var ya bak, bir tane daha vurmuş olsaydı bittiydi. Şanssızlık. Bir sonraki tur bu arkadaş öldü. Şu arkadaki arkadaşa büyük ihtimalle tek atarım. Ya da bana vurmasına izin veririm. Ama ben şu arkadaşa çok iyi, çok iyi.
Masterfully executed.
Var ya, bayağı iyi vurdu yani. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşın 3 canı kaldı. Ben bu arkadaşı 3 vurabileceğimi düşünüyorum.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Süpersin. Daha sonra buraya bir zehir daha attığım zaman bu olay bitmiştir. Bence öyle. O yüzden gelelim şöyle. Zehir daha sallayalım. Şu 8'e çıktı. Daha sen gel. İyileştir şunu. Süpersin. Bir sonraki turda kendini iyileştirirsin. Hatta gel vur şuna bir tane. Zaten bitti oyun. Evet, gayet iyi şeyler geldi.
Success so clearly in view.
Arkadaşlar yemeği boss'la mücadeleye girerken kullanacağım bir miktar.
Or is it merely a trick of the light?
Şimdi burada ne yapabiliriz veya neyi atabiliriz, atmayabiliriz. Buna bakalım. Meşale bakalım. Güzel gözetleme de yapabildik. Kürek lazım. Buradan bu çıktı. Arkadaşlar bunu benim kesinlikle almam lazım. Ama neyin yerine alsam şu an kara kara onu düşünüyorum. Belge lazım. Bunlar lazım. Yemek lazım. Ya bu bölümde şifalı bitkilerin lazım olduğu hiçbir şey hiçbir zaman çıkmadı. Kanatmalar için sargı bezi lazım olacak. Bu zaten lazım bu arkadaş. Zehir. Panzehir de hiç lazım olmadı. Yanlış hatırlamıyorsam o arkadaş da beni hiç zehirlemiyor falan. O yüzden ben zehir atıyorum. Zehirle bunu değiştiriyorum. Sanki öyle hatırlıyorum. Sonra bu arkadaş stresimi azaltıyordu. Bir şey yapıyordu. O yüzden bu arkadaşa bir alalım bakalım. Çünkü bizim için antikacı değerliydi hatırlarsınız. Panzehirim kalmadı. Kutsal suyum kalmadı. Arkadaşlar kutsal su yoksa buraya giremeyiz bence. Sıkıntılı bir şey çıkabilir. Gider ayak risk atmak istemiyorum. O yüzden devam. Yüzdesel ihtimal siteden bakmam lazım. Hiç ona da uğraşmak istemiyorum.
Kutunun içi boş çıktı.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
Küreğim yok mu ya? Ben kürek almadım mı? Oo, kürek yok. Kürek yok, bu kötü oldu. Hem de çok kötü oldu arkadaşlar ama mecburen gireceğiz.
Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose.
Stres de yedim. Bu hiç şey olmadı ya. Ben kürek almayı mı unutmuşum? Ya da yanlışlıkla attık falan mı acaba? Hiç hatırlamıyorum ya. Bu hiç iyi olmadı. Yemeklerin hepsini orada kullanacağız. Gözetleme yapmadı. Yapsaydı iyiydi. Of, tekrar var. Ya bu hiç iyi olmadı ya. Ya var ya, bir küreği artık unuttuk mu? Ne olduysa adamlar ne hale geldi. İkinci kez engel çıktı ya. Bir daha çıkma engel. Meşale durumunda sıkıntım yok. Işığı söndür. Ah, yanlış adamla aldım. Bu adamla alacaktık. Bak şu an işler tersine gitmeye başladı arkadaşlar. Kutsal suyum yine yok. Hasar da alamıyorum. Bu da iyi olmadı. Şimdi canlarımızı bir fullleyelim.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Benim bu boss'u her türlü yenmem lazım. Bundan sonraki bölümde kolay bir yere gideriz. Şöyle yemeğimizi bitirdik. Meşaleyi sona aldık. Bunun dışında burada kullanabileceğimiz başka bir şeyimiz yok. Sıralamayı düzeltelim. Streslere bakar mısın ya? Çok kötü durumdayız. Yani girmek istemiyorum aslında ama arkadaşlar buraya kadar geldik.
The madman hides there, behind the pews, spouting his mindless drivel.
Yapacak bir şey yok. Gerekirse bir bölüm biraz kötü oynayacağız yani. Bu bayağı sağlam vuracak bana. Bol bol zehirleyeceğim arkadaşlar bu arkadaşı. O şekilde ilerleyeceğim. Başka çarem yok. En arka sıradayken sana vuramam. O yüzden seni çekeceğim. Çekemiyorum. Bunu da öğrenmiş olduk. Full zehir, full zehir. 19. İyi başladım. Zehri biriktirmem lazım hızlıca. Bana zehir verdi ve panzehiri atmamız kötü oldu.
Perched at the very precipice of oblivion.
Oha. Oha ki ne oha hem de. Öldü bu arkadaş. Bu arkadaş öldü gibi sanki. Sen şu arkadaşı bir iyileştir bakayım. 2 ne ya? 6'ya çıkarttım. Seni zehirlemem lazım. Sen bana lazımsın. Yani senle öldüreceğiz bu adamı.
Yarı canına getirdim adamı. Şu arkadaşa acilen iyileştirme yapmam lazım. Yine kritik.
And now the true test.
Şu taş düşerse sıkıntı yaşarım. Cancıya sıra gelmesi lazım.
Last or expire.
Öldü. Ölmedi. Ölmedi. Hadi. Çabuk şu adamı iyileştirmem lazım. Tüh be, gitti.
This is no place for the weak or the foolhardy.
Bu adam yokken işim zor biraz. Onu söyleyeyim. Hiç iyileştirme muhabbetine girmek istemiyorum. Vurmak istiyorum bu adama. Vuramadık. Aslında şu şövalyeyle kendi yer değişikliği yapsaydım keşke ya. Unuttum. Keşke şövalyeyle yer değişikliği yapsaydım. Kafa gitti. Şövalye iyileştirme vermem lazım. Yer değişikliği yapma. 20. Tamam. Kabulüm. Kabulüm.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Senle iyileştiririm bunu. Hadi. Ya sıkıntı yok. Halledeceğiz. Moral bozma. Zehirlemeye devam. Sen şu şövalyeyi iyileştir bakayım. Fazla iyileştir. Adamsın lan sen. Sen adamsın. Çok iyi denk geldi. Şövalye. Yap abi vuruşunu. Ya. Bu kadar emek boşa gitti. Oyunu buraya kadar getirdim. Burada vermek istemiyorum. Hadi antikacıyı öldürmek istemiyorum. Antikacıyı hem de hiç öldürmek istemiyorum.
Teetering on the brink, facing the abyss.
Antikacı ölebilir. Ya oyun arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun geldi. Kendi elleriyle oyunu bizden geri aldı. Aldığımız oyunu geri aldı. Öldü. Ölmedi. İlginç. Hemen şuna iyileştirme yapmam lazım. Vallahi antikacıyı iyileştireceğim arkadaşlar. Başka çarem yok. Çok vurma. Bir şey yapma. Neyi engelledin anlamadım. Antikacı zehirlemeye devam abi. Çok vurma. Ölme. Ölme. Sınıra geldi bu da.
A hand's breadth from becoming unwound.
Antikacıyı iyileştir yeter ya. Ölme.
Güzel. Güzel. Ben buna kabulüm. Şövalye bu sefer bak bu sefer ıskalama şövalye. Senden isteğim bu. Bu sefer ıskalama. Ya uf. Bak bu sefer ıskalama. İşte bu be.
In life, his claims to recognition were dubious at best.
Arkadaşlar <laughs> böyle bir oyun yok ya.
In death, they are ridiculous.
Var ya bak başta rahat alabileceğimiz oyunu. Oyun sağ olsun. Tamam mı? Yani saçma sapan bir hale getirdi.
These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten.
Ve zar zor yani şu adamların haline bak. Bakayım o son odada mıyız? Aynen oyunu bitirmişiz. Şu halimize bak. Bu şekilde zar zor bir şekilde ama boss'u yenmeyi başardık. <laughs> Ne kadar da zor olsa başardık. Adamın bir tane meftamız var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Direkt antikacının farkını görüyorsunuz. En az %50 daha fazla verdi. Bir önceki bölüm 20.000 civarıydı. Yadigarımız fena değil yine. Sıkıntı yok. Bizim veba doktorunun yedeği vardı zaten.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
Hadi bir antikacı bir tane daha yedek gel. Benim antikacıya ihtiyacım var. Helal be. İşte bu, hem de iki tane birden geldi. İki tane.
She searches where others will not go, and sees what others will not see.
İşte böyle ya, bana böyle şeylerle gel. Oyun arkadaşlar hem kendine kızdırıyor hem mutlu ediyor. Yani acayip bir şey. Alkol şiddetli gerek yok. Ay soytarı. Ya soytarı sen de iyisin de. İşte stres konusunda seninle bir şeyler yapılabilir ama hiç uğraşamayacağım şimdi. Evet arkadaşlar biz bu antikacıyı hemen bir stres yerine bırakalım. Şu arkadaşı da bırakacağız strese. Antikacıyı da strese bırakacağız. Şu arkadaşı da hastalık yerine bırakabiliriz veya dediğim gibi kamp yerinde iyileştiririz. Şimdi önce bir antikacının bence her şeyden önce stresini alalım. Hiç riske gerek yok. Hatta şu stres miktarını arttırabiliyor muyum? Tedavi bedeli benim için şu an sıkıntı değil. 8. Hatta ben ondan önce şurayı bir tur daha geliştirebiliyor muyum abi? Sen bana bunu söyle. Fazladan hastalık. Bu da bedellerini azaltıyor. Böyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar seviye 3'e çıkartıp şurada her türlü 3 tane adam bırakmak lazım aslında. Şurada bir şey yapabiliyor muyuz?
Burada yeteneklerin bedeliyle oynuyor. Sonra bir seviye daha geliştirmem lazım. Seviye 2 olanları. Ama seviye 2 adamım da pek yok. O yüzden bu tur burası çok önemli değil. Zırhla ilgili olarak da zaten seviye 1 olanları geliştirebiliyorum. Maliyet önemli değil. Biz buradan yürüyelim ya. Hatta burayı da geliştiririm ama neyse biz yine buradan yürüyelim. Kararımı verdim. Fazladan hastalık tedavi etme durumu. Bu da bedeli azaltıyor. Şunu arkadaşlar 16'ya getirsem şu 8 tane kağıtla beraber bakalım. Belge daha doğrusu. 8'de 4 veriyor ya, çok az. Bedellerin %10 azalması önemli değil. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen stres muhabbetine gelelim. Çok sorun değil burası. Antikacı neredesin sen? Senin bir stresini alalım biz. Tamam, sen önemlisin. Daha sonra diğer tarafta kim var? Stres kısmında. Yine bu adam var. O yüzden senin de stresin yükselmiş. Sen gel. Daha sonra stresi yüksek olan bizim şu sağlıkçımız var. Biz bu kızın stresini azaltmaya göndermedik mi ya? Bunun neyi vardı? Ha, gönderdik buraya ama buna rağmen azalmamış mı? Allah Allah, anlamadım ben bunu. Neyse bakacağız ona. Ben seni niye buraya gönderdim? Şu orta kısma gönderecektim ya. Şimdi bu kızı ben böyle götürsem sıkıntı. Kolay bir bölüme girersek olabilir. Arkadaşlar kolay bölümlerle ilgili bilmiyorum. Hani video yükler miyim yüklemez miyim bilemiyorum. Şimdi biraz geliştikten sonra biliyorsunuz hani her gün video atmıyorum. Birkaç günde bir atıyorum. Artık o da belli olmuyor yani. Kendi iş durumum, müsaitlik durumuma göre değişiyor. Bu nedenle hani çok böyle önemsiz gördüğüm bölümlerin belki videosunu yüklemem. Hani derim ki bir sonraki bölümde arkadaşlar işte basit 1-2 bölüm oynadık. İşte şu eşyaları kazandık diyebilirim. Çünkü zaten detaylı anlatıyorum biliyorsunuz. Burada bu arkadaşı da bıraksam olur aslında. Çünkü sağlık sıkıntımız da olacak. Ama stresini de azaltabilirim. Şövalye sayesinde bir şövalyem var. İki şövalyem var. Tamam ya, şövalyemiz var. Kamplı olan bir bölüme giderim. Şövalyeyi de orada hallederiz diye düşünüyorum. Şu arkadaşı da orta bölüme alayım ya. Dur. İçime sinmedi. Ha, buraya yerleştiremiyoruz bunu. Mecburiyetten ben buraya bırakmışım. Ya bu adamın da böyle bir sıkıntısı varmış ya. Kötü oldu. Ben şunu geliştireyim de stresi iyileştirmesi artsın bir seviye.
Neyle? Heykelle atıyor, artıyor.
A man in a robe claiming communion with the divine.
Tamamdır. Biraz en azından antikacı sıkıntısını çözdük ya.
Madness.
O benim için yeterli. Seviye 2'lerim başka yok. Birlerimizi zaten geliştirdik arkadaşlar. Bu şekilde hemen daha fazla vakit kaybetmeden ne yapalım? Her eşyalarımızı giyeceğiz. O aklımda benim. Şimdi bu modların olduğu bölümlere girmeyeceğim. Haçlıyla bir işimiz yok. Aslında Haçlıyı alsam mı? Yok ya. Bir tane zaten şurada yedek var. Soytarıya gerek yok. Ben yine harabelerde sanki ilerleyebilirim gibi geliyor. Barbara gerek yok. Bu karanlıkta savaşmaya meyilli bir arkadaş. Arkadaşlar Koy'a gitmek istemiyorum. Koy sıkıntı. Biliyorsunuz. Daha önce <laughs> tecrübe ettiğimiz gibi. Ben burada bir bölümlük tamam böyle rahat bir bölüm oynamak istiyorum. Burada da ikisinde de kamp yok. Şurada bir tane kamp var. Odaların %90'ını keşfet. 3 kutsal ganimet topla. Odaların %90'ını keşfet. Vallahi arkadaşlar herhalde ben buraya gideceğim. Şu ikisinden birine de gidebilirdim ama buraya gideyim ki hem de şu diğer zehirciyle şu arkadaş veya başka var mı? Bu üçüncü seviye bu olmaz da şu arkadaşla en azından şu şövalyenin de hastalığını kaldırmış olurum diye düşünüyorum. Böyle bir taktik yapalım. Hemen gelelim. Seni en arka sıraya alalım. Seni üçüncü sıraya alalım. Sonra kızımızı ikinci sıraya alalım. Kızla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sonra antikacımızı hangisi daha iyiyse onu götürelim. Narin. Menzilli yetenekler çok önemli değil. %5 kritik yakın dövüş. Yani şu olsun hadi. Bu şekilde arkadaşlar hemen zinetlerimizi toplayalım. Sonra zinetlerimizi hemen giydirelim şu arkadaşlara. Gözetleme yeteneğin olsun. Ondan sonra maksimum HP'in olsun. Bir de sen gel. İyileştirme yetenekleri olarak seni alalım. Arkadaşlar bu rahibenin falan güzel eşyaları var. Bunları ileride alacağız. Dirençler önemli değil. Sen de önemli değilsin. Sen de değilsin. 15 maksimum HP ve iyileştirme yetenekleri. Antikacıların arkadaşlar seviyesi geliştikçe bu işi halledeceğiz. Hatta ben antikacıya bakın şuradan geliştirmeyi unuttum. Hemen bu geliştirmeyi de yapalım bu arkadaşa. Hangisiydi? Bu değil. Şu çürütmeyi aktifleştirelim. Bir de şu geliştirelim.
Şunu kapat, şunu kapat, şunu al ve şunu al. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı da hazırladık. Başka bir eksiğimiz sanırım yoktur. Eşyalarımızı da giydik. Bunlara zaten bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Barbar, eşkıya bilmem ne. Para ihtiyacımız olursa ileride en kötü ihtimalle onları satacağız zaten. Şurayı da aldım. Maksat arkadaşlar öylesine bir bölüm. Çünkü şey değil yani hani karakterleri biraz geliştirmek lazım. Ben bir önceki bölüm galiba küreyi unuttum. Dediğim gibi emin değilim. Artık 4 değil 5'e çıkarttım eşyaların sayısını. Tamamdır arkadaşlar galiba. Eksik bir şeyimiz bu sefer yok diye düşünüyorum. Ve yola çıkıyoruz. Evet. Altta yazımız çıktı ve oyunumuza başladık.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
Gözetleme yaptı be, süpersin. Güzel. Gözetleme yaptık. Hemen üst taraftaki yolu bitirelim bence. Burada arkadaşlar tuzağımız var. Sonra bir eşyamız var. Tuzak konusunda 50, 60, 60, 70. Hemen senle şu işi çözelim. Tabii antikacıyla yolumuza devam ediyoruz. Kitabı almıyoruz. Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Kitaplar sıkıntılı. Riski çok fazla. Olumsuz bir şey çıkma ihtimali de yüksek. Aynı yerde aynı tuzak çıktı. O yüzden arkadaşlar kitaplara dokunmuyoruz. Dolap şeklinde kitap var. O da geçerli bunun için. Şu söylediğimle ilgili olarak. Şimdi burayı bitirdik. Hemen alt tarafa gelelim. Şimdi ışığı söndürsem güzel olur bence. Hadi bakalım.
Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place.
Artık antikacının nimetlerinden faydalanalım. Çok iyi çıkmadı. Sağlık olsun. Hemen bizim şövalyeyle devam ediyoruz. Bu oda boş, bunu biliyorum. Ama yine de şöyle bir şey yapacağım. Yani yolumuza hemen düşman çıkabilir diye. Derken herhangi bir sıkıntı olmadı. Meşaleyi yine söndürüyorum.
The darkness holds much worse than mere trickery and boogeymen.
Kutunun içi boş çıktı. İki meşale yaktım. Başlarda biraz rahat takılıyorum meşale konusunda, biliyorsunuz. Oyunun ilerleyen kısımlarında duruma göre hareket ediyoruz. Hemen bir tane daha yaktım ve içeri girdim. Düşman olabilir. Yok, çıkmadı. Hemen geri dönüyoruz.
Şu kızın stresini biraz azaltmam lazım. Böyle yolda bir eşya çıkar, bir şey olur. Stres azaltmak için hemen o kıza kullanacağız, rahibeye. Aynı zamanda savaşın içinde oyun biraz rahatlayınca bizim şu şövalyeyle de kızın stresini azaltmak için bir şeyler yaparız. Derken yine çuval çıktı. Bu çok iyi olmadı. Meşale durumum nasıl? 8-16. Yani kötü değil aslında. Neyse ya, normal açayım. Allah, yanlış kişiyle açtım.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Ya ben seni ne ara seçtim? Yemek hızlı bitiyor. Valla kızı tıkladığımı hatırlamıyorum da. İşte bir şekilde denk gelmiş arkadaş. Şaşırmam da kötü oldu yani. Seninle şu ön sırayı indirelim.
Begone, fiend!
Süpersin be. Çok iyi. Biraz stresimiz azaldı. Seninle şu yeşili indirebilir miyiz? Kanatma öldü. Süpersin.
A death by inches.
Yanlış hatırlamıyorsam şu yeşiller daha tehlikeliydi. Aklımda öyle kalmış. Helal be. Hadi be şövalye. Hiç yakışmadı sana.
Executed with impunity.
Ya ben ışığı şövalyeyle aslında biraz stres azaltabiliriz de. Bence şöyle bir şey yapayım. Ben bir tur idare edeyim. En azından az da olsa şu kızın stresini alacağım. Sersemleme be. Tam seninle stres alacaktım. Üf, kötü oldu.
Darkness closes in, haunting the hearts of men.
Vurayım da bitsin bari. Ya bir can da kalmasın ya. Evet. Vuramamamız da ayrı bir şaka.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Antikacı. Hemen sırayı düzeltelim. Stresi azaltacaktım. Onu da beceremedim. Yolda tekrar düşman çıkar mı? Evet. Düşman değil de tuzak çıktı. Harita güzel gözetleme yaptık. Bu da bir şeydir. Bu oyunda gözetleme çok değerli arkadaşlar. Evet, burada düşman yok. O yüzden sorun yok. Şimdi bir sola gidip gelmemiz lazım bizim. Hem şu eşyayı almak için hem düşmanı temizlemek için. Düşman arkadaşlar bilerek yok ediyorum yani. Çünkü hem orada da bir ödül geliyor.
Waiting to be spent.
Bu nedenle bu konu benim için önemli. Şöyle. Siz şaşırın. Şaşırmadılar. Stres iyi olmadı. Kızın stresi arttı. Kıza umarım odaklanmazlar. Umarım.
Antikacıya odaklandı. Olur. Sıkıntı yok. 3'e 1. Hiç sıkıntı yok. Hadi be. İyileştirmeye gerek yok. Tüh be, kötü oldu. Ya işte şimdi kafayı sıyırmaya başlayacak. Şimdi bir de mantıksız oldu.
Reeling, gasping, taken over the edge into madness.
Of. Gitti, özellikle kıza hedef aldı ya. Ya abi ne zaman vurmayı düşünüyorsun? Ha, bu adamı ne zaman vurmayı düşünüyorsun? İkidir ıskalıyorsunuz. Şimdi bu kız diğerlerinin stresini yükseltecek. Ha, sen de stres ver.
Gnawing uncertainty, the birthplace of dread.
İyice kafa göz yani şey gitti yani, mantık diye bir şey kalmadı kızda. Ya şuna vur vur. Burada 3 ne? 2'ye 3 sana sargı bezi kullanmamız lazım. Ya bak milletin moralini bozma. Tamam mı? Sen bunu niye kullanamıyorsun? Son 2'de mi olman lazım bunun için? Tamam, sorun değil, halledeceğiz.
Their formation is broken.
Helal.
Maintain the offensive.
Şimdi sen senin stresini düşürsem de bir işe yarar mı? Ondan emin değilim.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Adamlar kızı kafasını delirtti. Delirttikten sonra isabet ediyorsun. Baştan yapman lazım bunu. Yani iş işten geçmiş, ondan sonra düzgün oynuyorlar. 19 stres ne ya? Adam bir kritik vurdu. 19 stres ne? 8 bundan geliyor. 12 bir daha geliyor. Toplam kaç? 25-30 stres minimum. Saçmalığa bakar mısın? Heh. Şimdi senle ne yapabiliriz? Sen abi sen şu kızı bir iyileştir bakayım.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Allah kız herhalde, bilmiyorum yani. Kadına benziyor. Sen de şunun stresini bir azalt. Ya uf. Şimdi buna tek atabilir misin? İhtimal dahilinde, o yüzden ışığı söndürelim biz.
And now, the darkness holds dominion, black as death.
Helal. Sıralamayı düzeltelim. Şunun stresini alacak bir şeyim yok. Ben sana sargı bezi falan diyordum da gerek kalmamış. Yolun sonuna kadar gidelim. Sonra geri döneriz.
Ya burada şey var arkadaşlar. Zindana girerken neydi? Afyon mu ne bir tane şey var ya, ilaç. İşte onu almıyorum aslında. Onu bir kullanmak lazım da. Daha önce hiç almadım onu. Evet. Nasıl yapsak? Arkadaşlar haritanın yaklaşık yarısı olmasa da bir yarıya yaklaştık. %30-40 civarı bir şey getirdik. Burada ara verelim. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.